Merhaba, ben Ali Yusuf ve ben de bir YEKÜVlü olarak Mesleğim Hayatımdır projesinde çalıştığım için çok mutluyum. Ben veya benim gibi liseli veya üniversiteli arkadaşlarıma yönelik olan bu proje aslında bizim kariyer seçimimizi kolaylaştırmak için amaçlandırılmış. Ama aslında tek sebebi bu değil. Aynı zamanda birçok farklı mesleği internette görebildiğiniz bu çalışmada on dakikalık ve beş dakikalık videolar halinde her türlü farklı mesleği öğrenebiliyorsunuz. Bu benim ve yaşıtlarımın mesleğimizi seçmesini kolaylaştıran ve bizim için bence çok faydalı olan bir etkinlik. Bunun sebebi de mesleğini seven birçok farklı insandan mesleklerini anlattıkları bu videoları elde edebilmemiz ve rahatlıkla internet üzerinde seyredebilmemiz. Bize verdiğiniz bütün destekler için teşekkür ederiz.
Bir.